Bir tane kazık soru göndermiş bir öğrencimiz. Meryem Aksoy. Hocam vaktiniz olursa bu soruyu çözebilir misiniz? Fen Lisesi kitabından bir soruymuş. Cevabı bilmiyorum. Şimdiden teşekkürler demiş. Valla Fen Lisesi kitabında değil sanırım. Çünkü ben Fen Lisesi kitabından anlattım soruları. Kendi derslerimi oradan yapıyorum. Fen Lisesi'nde öğretmen olduğum için. Ve böyle kitapta böyle bir soru görmedim 2020 baskısında. 19 baskısında da, pardon 18 baskısında da yok. 19 baskısını da şeyden baktım, internetten baktım. Orada da göremedim. Ama şekil olarak gerçekten Fen Lisesi kitabına çok benziyor. Çünkü yazı karakteri birebir aynı. Soruyu cılız yazıp soru kökünü aşağıda koyu yazıyorlar ve cisimleri genelde böyle turuncuyla kahverengi arasında bir renkle gösteriyorlar. Hakikaten benziyor ama bulamadım dediğim gibi. Ne ünite sonu değerlendirme sorularında var, ne örneklerde. Başka hiçbir yerde yoktu. Evet, sorunun cevabı olmadığı için de acaba hani yanlış çözer miyim diye kendim çözdükten sonra da arkadaşlarıma da danıştım. Değerli Ahmet Uğuz hocam da hemfikir olduk. Aynı sonuca ulaştığımıza göre herhalde doğrudur diye düşünüyorum cevabımız. Hatta ben başta bir yerde işlem hatası yapmışım. Sonra onun çözümüyle kendiminkini karşılaştırırken işlem hatamı da görmüş oldum. İyi oldu. Sürtünmesiz yatay düzlemde. Şu bakın, şu yatay düzlemi sürtünmesizmiş. Bulunan B cisminin. B cismi şu sürtünmesiz yatay düzlemde bulunuyor. Kütlesi 5 kilogram. A cisminin ise üzerindeki bu cismin ise kütlesi 1 kilogramdır. A cismine bir F kuvveti uygulanmış. A ve B cisimleri birlikte aynı ivmeyle hareket ettiren en küçük F kuvveti 15 Newton'dur demiş. İki cisim arasındaki sürtünme kuvvetini soruyor. Dışarıdan bakan kişi bu sistemin beraber hareket ettiğini görüyorsa F eşittir MA'ya göre ne yapar? Cisimlerin ivmesini rahatlıkla bulabilir. Hiç ara kuvvetleri falan etki tepkileri çizmeden bunu söyleyebiliriz. Üst üste konan cisimlerle ilgili bir soru çözmüştüm. Oradan hatırlarsınız. Şekli buraya döktüm. O halde cisimler beraber hareket ettiklerine göre F eşittir x eksenindeki net kuvvet MA'ya ne olmalı? Eşit olmalı. F'imiz ne kadar? 15 Newton. Tabii ki bu M toplam sistemin kütlesi 5, 1, 6 kilogram çarpı A ivmesinden A ivmesini 15 bölü 6, 3 ile sadeleştirirsem 5 bölü 2 metre bölü saniye kare buldum. Yani ilk konumları bu. Atıyorum T süre sonra son konumları bu. Ne yaptılar? Beraber öteleme hareketi yaptılar. F kuvvetiyle buradan buraya eşit miktarda yer değiştirdiler. Bu noktadaki hızları sıfırsa buraya geldiklerinde ikisi de eşit büyüklükte hız kazandılar. O yüzden T kadar süredeki hız değişimleri aynı olduğu için ivmeleri de ne oldu? Aynı çıkmış oldu. Şimdi gelin cisimleri ayrı ayrı masaya yatıralım. Hangi kuvvetleri hissediyorlar bir görelim. Şimdi bir yüzeyimi çiziyorum. Bu yüzeyde kim var? Şu cisim var. O neler hissediyor? Hangi kuvvetleri hissediyor? Bir ona bakalım. Tabii ki bir F kuvvetiyle itiliyor, değil mi? Aa, ne oldu o? <clears throat> Onu siyah çizmiştik.
Şuraya tıklayayım. Şimdi bir kırmızı kuvvetler 1 kilogramlık cisme etki eden kuvvetler olsun. Öncelikle F ile ittirdim şu tarafa doğru. Bu F'i şöyle bir uzatabilirim. Hani bileşenlerini rahat görebilmem için şuradan itibaren şöyle uzatıp şöyleymiş gibi çizebilirim. Evet, bu cepte. Başka ne var? Zeminin normal kuvveti var. Yüzeyin şurada uyguladığı. Başka ne var? Yerin çekim kuvveti var. Cismin ağırlığı. Başka ne var? Aslında bu cismi bu kuvvetle itiyorsam gerçekte bu kuvvetin şu bileşeni yüzünden yukarı doğru gitmek isterdi. Fakat o gitmeye çalıştığı yönün tersi yönde şu yüzey pürüzlü olduğu için ona bir sürtünme kuvveti uygular. Ve bir şekilde ne yapamaz? Yukarı doğru gidememiş olur. Evet. Yönleri buldum ama büyüklükleri bilmiyorum şu anda. N normal kuvvetim. F 15 Newton. Ağırlık 1 kilogramlık cismin ağırlığı 10 Newton. Ve burada da ne var? Sürtünme kuvveti var. Sürtünme kuvvetim de ne kadar? K çarpı N kadar. Şimdi 1 kilogramlık cisim için denklem yazarsam için X ekseninde ve Y ekseninde, yani şu yukarıya doğru olanı Y, sağa doğru olanı X olarak kabul edersem 1 kilogramlık cisim bakın yukarı çıkmamış, aşağı düşmemiş. Y eksenindeki net kuvveti ne olacaktır? 0 olacaktır. Bu da yukarı doğru kuvvetlerin aşağı doğru olan kuvvetleri dengelediği anlamına gelir. Yani cisim Y ekseninde dengede. Ama X ekseninde tabii ki dengede değil. Sağa doğru artı X yönünde hareket ediyor. O yüzden X ekseni için ne diyeceğim? Kütlesi çarpı ivmesi kadar bir net kuvvet var. Hangi yönde? Bu tarafa doğru. Şimdi demek ki ne yapmam lazım? Önce bir Y eksenindeki denklemi kurayım. Bunun için yukarı doğru kuvvet bulmam lazım. Aşağı doğru kuvvetim var. Bir de yukarı yönde ve aşağı yönde başka kuvvetlerim var mı onu bulmam gerekiyor. Şu sürtünme kuvvetinin bakın bileşenlerini ayırabilirim. Sürtünme kuvveti şöyle düşeyde ve yatayda iki bileşene sahiptir. Bu bileşenini ve bu bileşenini bulmak istiyorum. Hemen açıyı bulmam lazım. Gördüğünüz gibi şu kısımda devam ettirdiğim zaman bu açının 37 derece olduğunu biliyorsam Z'den dolayı şu açının da 37 olduğunu görürüm. O zaman burası K çarpı N çarpı cos 37 kadar. Bu da K çarpı N çarpı sin 37 kadar. Cos 37 0,8'dir. Bu sonuç 0,8 Kn. Bu kısımda sin 37 0,6 olduğu için 0,6 Kn yapar. Devam. N'i de bileşenlerine ayırmam lazım. N'in de şu şekilde düşeyde ve yatayda iki bileşeni var. Şimdi bunları da çizeyim. Şöyle.
Yani tabii şuradan da çizebilirdiniz ama görsel olarak göstermeye çalışıyorum. Yani şuradan uygulanmış farz edin. Bana ne lazım? Açı lazım. Şu açıyı bulabilirim. <clears throat> Bu açı ne kadardır? Onu bulmam lazım. Şöyle diyelim. Bakın. Şuradan çizgi çizseydim. Şöyle devam etseydim. Buranın da 37 olacağını görecektim. O zaman Z'den dolayı şuranın da 37 olduğunu görürdüm. N şuraya dik olduğuna göre bu kısım 37 ise şuraya ne kalacaktır? 53 derece. Evet, bu açıyı da 53 olarak buldum. Yani bu kısım N çarpı sin 53'e, burası da N çarpı cos 53'e eşit. Sin 53 0,8 olduğu için 0,8 N'e, bu da cos 53 0,6 olduğu için 0,6 N'e eşit. Evet, bitti sorumuz bakın şu anda. Artık hiçbir şey kalmadı. Geliyorum denklemi yazmaya. Madem ki 1 numaralı denklem buradan gelecek, 2 numaralı denklem de buradan. Madem y eksenindeki net kuvvet 0, o zaman ne derim? Yukarı doğru olan kuvvetlerin toplamı aşağı doğru olanlara eşit olmalı. Yukarı yönde ne var? 0,8 N. Aşağı yönde ne var? 10 Newton artı 0,6 Kn. Bunu denklemin bu tarafına atıp n parantezine alırsam <clears throat> 0,8 eksi 0,6 K'nın 10'a eşit olduğunu bulurum. Bu birinci denklemim. Şu anda bilinmeyeni çok. İkinci denklemi kuruyorum. Fx eşittir ma diyorum. X ekseninde net kuvvetin sağa doğru çıkabilmesi için 15 Newton'dan ters yöndeki şu ve şu kuvveti ne yapmalıyım? Çıkarmalıyım. 15 eksi 0,6 N eksi 0,8 Kn eşittir kütlem 1, ivmeyi de 5 bölü 2 buldum. Bu 5 bölü 2'yi bu tarafa atalım. Bunları da bu tarafa atalım. 15'ten 5 bölü 2 çıkarsa 12,5 kalır. Yani o da 25 bölü 2'dir. 25 bölü 2 eşittir. Bunları bu tarafa attım. Yine n parantezine aldım. 0,6 artı 0,8 K yaptım. Bu da benim ikinci denklemim. Birbirlerine çok benziyorlar değil mi? Eşitliğin bir tarafında sayı, diğer tarafında K'lar ve N'ler. O zaman şu iki denklemi nasıl çözerim? Tabii ki taraf tarafa oranlayarak. Birincisini yazıyorum, buraya geldim. 10 eşittir N parantezinde 0,8 eksi 0,6 K'ymış.
Diğeri de 25 bölü 2 eşittir n parantezinde 0,6 artı 0,5 8K'ymış. Taraf tarafa oranlayarak bu denklemi çözdüğümde n bilinmeyeninden kurtulurum. Ters çevirip çarparsam 20 bölü 25 yapar. 4 ile 5'e sadeleştirirsek 4 bölü 5 yapar. Şuralarında yukarıyı ve aşağıya 10 ile çarptığımı düşünün. 10 ile çarpabilirim. Bir paydayı genişletebilirim pay ve paydayı aynı sayıyla. O zaman 0,8'i 10 ile çarptım 8. Pardon, artı değil eksi. <clears throat> 6K bölü burası da 6 artı 8K yaptı. İçler dışlar yapalım. 6 kere 4 24 artı 32K eşittir. 8 kere 5 40 eksi 8, 6 kere 5 30K. Bunu bu tarafa atayım, bunu da bu tarafa. 62K eşittir 16. K eşittir 16 bölü 62 yani 8 bölü 31 yaptım. Evet, K'yı bulduk. Peki niye hiç bu cismi incelemedik? O cismi inceleseydik ne görürdük kısmını da artık şu anda soru bitti ama bize K'yı sormuştu çünkü. Bir de bu cismin ne hissettiğine bakabilirdim. Şimdi bu cismin ne hissettiğine bakarsam üstündeki cismi şöyle bir yokmuş gibi küçülteyim. Yani şuraları birazcık sileyim. Sadece alttaki cismi, eğik düzlem gibi olan şeyin neler hissettiğini bulmaya çalışıyorum. Ona da morla kuvvet çizelim. Ne var yüzeyde bakın. Şu yüzeyde eğik düzlem cisme yukarı doğru bir kuvvet uyguladığı için cisim de eğik düzleme aşağı yönde bir kuvvet uygulayacaktır. Şu iki kuvvet etki tepki kuvvet çifti. Bu eğik düzleme uygulanan, bu N ise cismi 1 kilogramlık cisme uygulanan. Tabii ki büyüklük olarak N yazıyorum. Yani ben bunu vektör koysaydım, N vektörü deseydim bu eksi N vektörü olurdu. Ama büyüklükleri aynı. Yine 1 kilogramlık cisme yüzey şu tarafa doğru bir sürtünme kuvveti uyguluyorsa o zaman 1 kilogramlık cisim de bu yüzeye ters yönde bir sürtünme kuvveti uygular. Bunu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Elinizi atıyorum bir masanın üzerine bir kağıt koyun. Masanın üzerinde itin. O kağıt sizi yavaşlatır. Elinizi ittirdiğiniz yönün ters yönde uygulanmış olur. Ama kağıt bu şekilde harekete geçer. Yani kağıt ise sizin hissettiğiniz sürtünme kuvvetinin ters yönünde bir kuvvet hissetmiş olur. Evet, bu da sürtünme kuvveti. Yine burada bu cismin şu zemine hissettirdiği bir kuvvet var. O kuvvet tabii ki iki cismin ağırlığı kadar 10 artı 50'den 60 Newton. Bu yüzeyde de bir başka tepki kuvveti var. En üstü, ama bu bizi ilgilendirmiyor. Zaten cisim aşağı yukarı hareket yapmıyor. Burada bir sürtünme yok. O yüzden bunlar beni ilgilendirmiyor. <clears throat> Bu sistemin sadece bu yönde gittiğini biliyorum 5 kilogramlık cismin. O zaman bu tarafa doğru bir net kuvvet olmalı. Ne yaparım? Elimde olan bu kuvvetleri bileşenlere ayırırım. Şu şekilde. Evet. Bu N'in bileşenleri, bu da sürtünme kuvvetinin bileşenleri. Açıyı bulalım. Burası 37 ise şu kısım 37. Böylelikle burası da 53 derece oldu. O zaman şurası N çarpı cos 53. Yani 0,6 N. Bu da F sürtünme. Neydi o? K çarpı N kadardı. K çarpı N çarpı cos 37. Cos 37'de neydi? 0,8 0,8 Kn oldu. Yukarı doğru olan kuvveti nasıl yazacağım? Sürtünme kuvvetinin sinüs bileşeni. Yani Kn çarpı sin 37 0,6 olduğu için 0,6 Kn. Aşağı doğru da ne var? İşte en üssü kuvvetim. Yani N çarpı cos sin 53. O da 0,8 N yaptı. Bunlar varmış. Sakın burada mesela bu buna eşittir demeyiniz. Çünkü y ekseninde çok fazla kuvvet var. Yukarı doğru n üssü var. Yanında yukarı doğru 0,6 Kn var. Aşağı doğru 0,8 N var. Aşağı doğru 60 Newton var. Evet, bu haliyle net kuvvet 0. Bununla bunun toplamı, bununla bunun toplamına nedir? Eşit. X ekseninde ise iki kuvvet kaldı. Bu iki kuvvetin toplamı x eksenindeki net kuvvettir. Yani ben son olarak acaba bu cisim için net kuvveti nasıl yazardım? F eşittir MA'ya göre ikisinin toplamı şeklinde. 0,8 Kn artı 0,6 eşittir 0,6 N. Kütlesi 5, ivmesi 5 bölü 2. Yani bu sonuç 25 bölü 2 çıkmalı. Biz az önce 25 bölü 2 bir şey bulmuştuk. Bakalım benziyor mu? 25 bölü 2, 25 bölü 2. Şunu n parantezine aldım. 0, 8K artı 0,6. Evet, bakın burası aynı, burası da aynı çıktı. Yani bu denklemi, ikinci denklemi bu cisim içinde kurduğumda aynı sonuca ulaşacakmışım zaten. Bu kadar da umarım faydalı olmuştur çözümümüz. Anlaşılmıştır Meryem. Hadi bakalım, öpüyorum seni. Hoşça kal.